Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kereviz çorbası yapacağız. Öncelikle bir adet kerevizim var. Bir tane havuç, bir patates, bir tane soğan ve iki diş de sarımsağım var. Ben sapını da ayırdım arkadaşlar. Çorbanın en son üzerine koyacağım. Öncelikle kerevizimi soyuyorum. Bu arada arkadaşlar bir soyacak yardımı alabilirsiniz. Bıçakla zorlanıyorsanız çok rahat ve çok daha pürüzsüz bir kereviz elde edebilirsiniz bu sayede. Gördüğünüz gibi. Ve kerevizimiz gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar. Soyacakla 5 yani böyle 15-20 saniye içerisinde böyle tertemiz yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar eğer kerevizin yemeğini de yapıyorsanız enginar gibi yapabilirsiniz. Öncelikle bu şekilde ortasını alacaksınız. Bir yemek kaşığı yardımı ile ben içerisini kerevizin çorbasında kullanıyorum. Dış tarafını da kerevizin yemeğini yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tamamen bir aynı enginar gibi yapıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi kullanılmayan taraflar hem israf olmuyor hem de bu vitaminli çorbaya yetiyor arkadaşlar. Kerevizleri tencereye aldım arkadaşlar ve diğer patates, havuç, soğan ve sarımsağımı da ince ince doğruyorum. Büyük de doğrayabilirsiniz. Haşlanacak sonuç itibariyle. Ben daha çabuk haşlanabilsin diye bir tık daha ince doğruyorum arkadaşlar. 5 adet sebze kullanıyoruz arkadaşlar bu çorbada. Bütün malzemelerimi tencereye alıyorum ve hiç bekletmeden ocağıma koyuyorum. Ocağımı yakıyorum arkadaşlar. Tenceremi alıyorum ve sıcak su ekliyorum. Sebzelerimi tamamen haşlanmasını bekliyorum. Sebzelerimiz haşlandı arkadaşlar.
Tencereyi tekrardan kullanacağım için içerisindeki sebzeyi boşaltıyorum. Ve bir blenderla çekiyorum arkadaşlar. Evet, güzelce çektik arkadaşlar ve doğrudan tekrardan pişirmeye geçiyoruz. Tenceremi tekrardan ocağa aldım. Tepeleme bir kaşık yemek kaşığıyla tereyağı veriyorum arkadaşlar. Ve tepeleme bir yemek kaşığı da un ilave ediyorum arkadaşlar. Güzelce kavuruyorum. Unu kavururken ne çiğ bırakacağız arkadaşlar ne de yakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce köpürdü. Unumuzu da güzelce kavurduk arkadaşlar tereyağı ile birlikte. Bu kavurma işlemi arkadaşlar bu arada çok önemli. Yani genel unlu yaptığınız çorbaların genelinde lezzet aslında burada değişiyor. Bilginiz olsun. Unumun üzerine arkadaşlar 2 su bardağı kadar süt veriyorum. Hafif karıştırarak açıyorum ve çekmiş olduğum malzemeyi ilave ediyorum. Kıvamını burada süt veya su vererek ayarlayabilirsiniz. Çorbamız artık hazır arkadaşlar. Tuzunu atıyorum yeteri kadar arkadaşlar. Ve biraz beyaz tane biber atacağım arkadaşlar. Beyaz soslarda ben karabiber kullanmıyorum veya renkli biberler. Beyaz tane biber zaten yeteri kadar aroması güzel ve baharat olarak çok ön plana çıkıyor. Bu tarz beyaz soslu çorbalarda da aroması yeterli arkadaşlar. Altını kapatıyorum ve bir 15-20 dakika dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, kereviz çorbamız hazır. Gerçekten de mükemmel ötesi. Faydalar zaten saymakla bitmeyen sebzeler serisinden.
Üzerine sadece arkadaşlar bir miktar kerevizin yapraklarından koyuyorum. Çok daha güzel ve lezzetli oluyor. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.